Sevgili dost seyircilerim, okulların açıldığı şu günlerde benim de eğitim üzerinde, öğretmen üzerinde, öğretmenler üzerinde konuşmamı emir buyurdunuz. Ben de bunu yerine getirmeye çalışacağım memnuniyetle. Çocukların okula başlamaları gerek onların gerek ailenin hayatında son derece önemli bir merhale teşkil ediyor. Çocuk ilk defa ciddi olarak anasından babasından ayrılıyor. Şefkat kucağından az çok resmi bir müesseseye gitmiş oluyor. Yalnız orada değil, insanların hayatında, ailenin hayatında, büyük anaların, büyük babaların hayatında bile büyük değişiklik oluyor. Onun için eskiler amin alayları törenleri yaparlardı. Okula başlamak için özel törenler yaparlardı. Bence bu bugün de yapılmalıdır. Çünkü hakikaten son derece önemlidir. Eğitimin önemini de vurgulamaktadır. Ya öğretmenler? Öğretmenler zaten ömür boyu her gün zillerle sınıflara giriyorlar. Her gün yepyeni simalar, çehreler taşıyorlar, tanıyorlar ve onlardan her sene hüzünle ayrılıyorlar. Onların büyük adam olduğunu görüyorlar, adam olduğunu görüyorlar yahut perişan olduğunu görüyorlar. Bundan dolayı da son derece üzülüyorlar. Velhasıl öğretmen, ana baba, öğrenci arasındaki ilişkiler son derece dikkat çekici, son derece hissi, objektif olmayan aslında kara sevda gibi bir takım ilişkilerdir. Bunun ilmini fennini yapmak ise hiç şüphe yok ki sanki aşkın ilmini fennini yapmak kadar zor bir iştir. Bir nevi kara sevda sahasının içerisinde ilim yapmak zordur demek istiyorum. Fakat buna rağmen pedagoji diye bir ilim vardır, terbiye diye bir ilim vardır ve bu işin de bizde ve dünyanın her yerinde uzmanları vardır. Evvelce yazılmış kitaplarımız vardır. Şimdi yazılmakta olan kitaplarımız vardır. Bize bu ilmi öğretecek, tanıtacak son derece değerli ilim adamlarımız vardır. Ancak meselenin sübjektif bir alan olduğunu da göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Ayrıca öğrenim bütün insanları son derece yakından ilgilendiriyor. Düşününüz, Peygamber Efendimiz ne demiş? Beşikten mezara kadar öğreniniz. Bu hem bir emirdir hem de bir gerçektir. Hakikaten biz beşikten doğduğumuzdan öldüğümüz güne kadar birçok yeni şeyler öğreniriz. Çünkü hayat her gün değişir. Her gün birçok yenilikler gelir. Kendi dilimizi bile ömür boyunca öğreniriz. Yabancı diller hay hay daha zor. Demek ki insanın hayatı zaten bir öğrenim devresidir. Bir tahsil devresidir. Bu devreyi başarıyla atlatmak ve hayatımızın sonunda kendimize, milletimize, Allah'ımıza hesap vermek hepimize nasip olsun. Bunu hepimiz gönülden isteriz. Benim burada söylemek istediğim, milletimiz bizden, biz pedagoglarımızdan bir yeni sistem, yeni bir eğitim sistemi istemekteyiz. Çünkü ithal sistemlerle gençlerimizi iyi yetiştirmemiz mümkün değildir. Bize göre pedagoji usulleri bulmamız, bunu milli mazimizde olan pedagoji usullerini, terbiye usullerini bugünkü fenle, ilimle ve yeni deneyişlerle kaynaştırarak yeni bir terbiye sistemine gitmemiz gerekmektedir. Bizim milli eğitimimizin kökleri çok şüphesiz ki çok eskilerdedir. İslam'dan evvel eğitim sistemimiz vardı. İslamiyet'i kabul ettikten, onunla şereflendikten sonra da eğitim sistemlerimiz gelişti. Şimdi biz bu eğitim sistemini aslını ararsanız tanımıyoruz. Ve tanımadığımız için de buna biraz ters bakıyoruz. Bazen karikatürize ederek bakıyoruz. Bazen hicvederek bakıyoruz. Son derece yanlış bakıyoruz. Mesele şudur. İyi düşünmemiz gerektir. 900 yıllık bir eğitim sistemini biz sadece falaka ve ezber olarak özetlemeye kalkıyoruz. Hiç ezberle, falaka ile 900 yıl bu kadar şair, bu kadar edip, bu kadar kadı, bu kadar ilim adamı, bu kadar yönetici, bu kadar padişah yetişebilir miydi? Bir eğitim sistemi düşünün ki dini ayrı, dili ayrı, ülkesi ayrı, tarihi ayrı, ırkı ayrı insanları alıyor. Bunlardan devşirme çocuklar yapıyor. Bunları enderunda eğitiyor. Eğittikten sonra bunlardan koskoca Sokullu Mehmet Paşalar çıkarıyor. Bunlardan İbrahim Müteferrikalar çıkarıyor. Bu elbette ki yüksek bir eğitim sistemidir ve bunun bilinmesi, tanınması şarttır. Bir düşünün ki dağlardan, bayırlardan toplanmış bir takım fakir cariye kızlar saraya geliyorlar. Öyle bir eğitimden geçiyorlar ki padişahların eşleri oluyorlar. Efendim şehzadelerin anneleri oluyorlar ve bunlar sultani işler yapıyorlar, camiler yaptırıyorlar. Musikide, fende, ilimde gayet yüksek merhaleler gösteriyorlar. Bu nasıl bir eğitim sistemidir ki bunları bu hale getirmiş ve bizim bu eğitim sistemiyle alay etmeye bir hakkımız olabilir mi? Bunu iyi düşünmek zorundayız. Kendi eğitim sistemimizi o şekilde araştırmalıyız ki insanlık da bundan faydalansın, gençlerimiz de bundan faydalansınlar. Bunu hiç şüphesiz aklımızda tutmamız lazım. Bizim bugün ezbercilikten uzak durmamız lazım, düşünen adamlar yetiştirmemiz lazım. Çünkü her şeyin kökünde düşünce vardır. Sokrates, ilim düşünceyle başlar der.
Bu nokta göz önünde tutularak her şeyden evvel bizim terbiyeye, öğretmene verdiğimiz önem üzerinde durmak isterim. Düşününüz ki terbiye Rab kökünden çıkıyor. Rab Allah demektir biliyorsunuz. Allah kainatı yaratmadan ruhlara karşı ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sormuş ve onlardan evet sen bizim terbiyecimizsin cevabını almıştır. Demek ki Allah'ın en büyük sıfatlarından birisi Rab'dır, yani terbiyedir. Biz böyle bir terbiyenin kutsiyetine inanmışız. Öğretmende, başta peygamberde, evliyada, öğretmende, efendim ilim adamında, devlet adamında daima terbiyecilik vasfı aramışız. Mürebbilik, eğiticilik vasfı aramışız. Aksi halde bu eğitime biz tanrı sanatı demezdik. Eğitim bir tanrı sanatıdır. Niçin tanrı sanatıdır? Çünkü biraz evvel ifade ettim. Rab, Allah demektir. Ben güzel ahlakı tamamlamak için geldim diyor Peygamber Efendimiz. Ayrıca şöyle diyor, ümmetimde iki sınıf vardır ki onlar bozulurlarsa cemiyet bozulur, onlar iyi olurlarsa cemiyet daima yükseğe çıkar. Bu iki sınıf öğretmenle idarecilerdir, yöneticilerdir. Öğretmen eğitimde asıldır. Bugün bilgi veren birçok şeyler ortaya çıkmıştır. Teypler vardır, videolar vardır, televizyon vardır, radyo vardır, kitaplar vardır, bilgi bankaları vardır. Yani bütün bunlar bilgiye yardımcı olurlar. Fakat bütün bunlar öğretmeni ortadan kaldırmaz. Çünkü öğretmenin sıcak bir insan şahsiyeti vardır. Yüksek şahsiyeti vardır. Öğretmen ona göre yetişmiş olmalıdır. Öğrenciye ona göre muamele etmelidir. Şu halde öğretmenin temeldeki vasfı eğitmektir. Talim ettirmektir, ideal vermektir, ölçü vermektir. Bunun için her şeyden evvel öğretmenin yüksek bir değere ulaşması gerekmektedir. Öğretmende bizim aradığımız vasıflar pek çoktur. Mesela öğretmende biz feragat ararız, sevgi ararız, şefkat ararız, merhamet ararız, Allah korkusu ararız, güzel ahlak ararız, vakar ararız, alçak gönüllülük ararız. Öğretmen bizce alaycı olmamalıdır, öğretmen ümit kırıcı olmamalıdır, kaba olmamalıdır. Öğrenciye daima ümit vermelidir. Öyle ki öğrenciler öğretmenlerine baktıklarında en çok öğretmenim beni seviyor diye düşünmelidirler. Bütün öğrenciler. Bu son derece önemli. Demek ki öğretmenin yapıcı karakterini bize gösteriyor. Öğretmeni o şekilde yetiştirmeliyiz, o şekilde doyurmalıyız. O şekilde cemiyetin efendisi durumuna getirmeliyiz ki o da bize efendiler yetiştirsin.
Öfkeden, kibirden, alaycılıktan öğretmeni uzak tutmalıyız. Ona tam yüksek şahsiyet vermeliyiz. Sevgili seyircilerim, dayak bizim cemiyetimizde daima ayıplanmış, hor görülmüş bir şeydir. Evliya Çelebi serhatlerde bir adamın oğlunu dövdüğünden bahsediyor. Sonra serhattaki gaziler bu adamı ayıplamışlar. Demişler ki sen bu delikanlıyı döversen yarın düşmandan korkar, düşmana hücum edemez, akın yapamaz. Sen bunu nasıl döversin diye üstüne sıçramışlar. Adalet dedik biraz evvel. Öğretmenlikte birinci vasıf adalettir. Okulda birinci vasıf adalettir. Biraz evvel söylemiştim. Çocuk şefkat yuvasından resmi bir yuvaya giriyor. Orada adeta vatandaş olmaya hazırlanıyor. İşte vatandaş olmaya hazırlanırken biz kalkar okulda zenginle fakiri birbirinden ayırır, paralıyla parasızı fark ettirir, mevki sahibi insanın çocuğuna iyi muamele yapar, fakir çocuğa kötü muamele yaparsak çocuk şüphesiz ki feci bir duruma düşer. İlk defa adaletsizliği, haksızlığı tadar. Buna karşı ya isyan eder yahut alışır, daha kötüsü ve kalkar kendisi de başkalarına haksızlık etmeye. Madem ki okulda usul böyleymiş diye. Onun için terbiyede adalet, terbiyede, sınıfta adalet, eşitlik çok önemli bir şeydir. Şüphesiz ki bunu yapan öğretmen cennetlik olur ve öğrencisinin ömür boyunca gözünün bebeği olur. Sevgili seyircilerim, biz adalet meselesini eğitim meselesiyle birleştirdikten sonra bir de faydalılık meselesi üzerinde görüşmek isteriz. Aydın faydalı olmalıdır, memleketinin dertlerine çare bulucu olmalıdır, ezberci olmamalıdır, meraklı olmalıdır, işini iyi bilmelidir ve bu hususta dünyanın başka ülkelerindeki aydınlarla yarışacak seviyede ve kıratta olmalıdır. Bunu ben söylüyorum ama Yunus Emre de vaktiyle söylemiş. Aydını faydalı bir ağaca, büyük bir ağaca benzetiyor Yunus ve diyor ki nefesinden misk ile amber kokmalı, budağından il ve şar yemişlenmeli, yaprağı dertli için derman olmalı, gölgesinde çok kademler, uğurlar işlenmeli. Sevgili seyircilerim, sevgili ana babalar, öğretmenler ve öğrenciler, mutlu, sevimli bir, feyizli bir yıl geçirmenizi gönülden diler. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi ifade ederim efendim.